Çakma Minecraft zamanı. Her zaman gibi fasulye ekleyerek başladım ve bu bizim karakterimiz olacak ve karakterin yürümesi için bir kod yazdım. Bu kod sayesinde koşabiliyoruz, zıplayabiliyoruz ve eğilebiliyoruz. Hatta ve hatta bunny hop bile yapabiliyoruz. Oyuna harita eklemem gerekiyor. Bu harita işlevlerini hızlandırmak ve kolaylaştırmak adına prosedürel dünya üretim sistemini kullanacağım. Bu sistemi kısaca anlatmam gerekirse her bir yeni bir oyunda yeni dünyalar oluşuyor ve bu yeni dünyalar farklı yaratıklar, farklı mevsimler oluşturuyor. Ve tabii ki de bu sistemi, yani prosedürel kare üretim oluşturma sistemini GitHub'tan kopyaladım. Perlin Noise veya benzeri algoritmalar kullanılarak rastgele yüzeyler oluşturuluyor ve bu yüzeylere ek olarak dünya üzerindeki dağlar, tepeler, ovalar ve su kütleleri gibi farklı özellikleri de eklememize yardımcı oluyor. Ve daha sonra bu yüzeyleri farklı renk paletleri ve tekstürler ekleniyor ve en sonunda bu görsel mesh oluyor. Ve videoda da gördüğünüz gibi adalar yapmamızı kolaylaştırıyor. Ve şu andaki adamız ekranda göründüğü gibi. Ancak bir eksiklik var. O da haritamızın bomboş olması, bomboş olması, bomboş olması. Bunları doldurmak için ağaç ve çim eklemeliyiz. İnternetten bulduğum bu ağaç modelini oyuna ekledim. Şimdi ise oyunu çok oyunculu sistemine oyuna entegre etmek istiyorum. Ancak bu sefer Steam kullanarak bunu yapacağım. Ayrıca daha önceki online oyun tecrübelerim ile bu işi çok daha kolay ve hızlı ve eğlenceli yapacağıma inanıyorum. O zaman hadi gelin bu işi yapalım.
Butonlar nerede?
Yok arkadaş yok, bu iş böyle olmayacak. Yani kod, da- daha fazla kod, çok çok fazla kod, çok fazla. Ama işin iyi yanından bakalım. Oyun iyi derecede çalışıyor. üç ayda olsa oyunu toparladım. Ayrıca envanter sistemini de oyuna ekledim. Artık yerden aldığımız eşyalar çantamıza geliyor. Kullan tuşunda eşyayı yemek ya da bırakma tuşu ile elimizdeki eşyayı bırakmayı sağlayan butonları da envantere ekledim. Ekstra olarak oyunda skor tutan bir sistem ve gece gündüz döngüsünü de ekledim. Bu şu an hiçbir şey ifade etmese de oyunun ilerleyen kısımlarında çok şey ifade edecek. Ayrıca oyuna küp ekledim. Bu küp düşmanımız olacak. Az önce bahsettiğim gece gündüz döngüsünde burada devreye girecek. Bu düşmanımız eğer oyunda sabah ise az düşman, Eğer gece ise çok düşman çıkacak. Bunların yanında düşmanımıza daha iyi bir beyin verdim. Bu sayede düşman oyuncuyu gördüğünde kilitleniyor ve bakıyor. Ardından saldırıya geçiyor. Ancak diğer düşman olduğunda otomatik olarak oyuncudan birazcık uzaklaşıyor. Ancak bu olay birazcık korkunç olabilir. Hey beyefendi, merhabalar. Buradan İstiklal Caddesi'ne nasıl giderim? E, şey, e, be, be, beyefendi, lütfen üstüme gelmeyin. Be, be, beyef, beyefendi, beyefendi, beyefendi bırakın peşimi. Lütfen. Be, be, be Bunları yaptığım sırada grafik güncellemeleri, skor tutma veya lobi aramaları gibi menüler ekledim. Bu sayede isterseniz lobi kurup arkadaşlarınızı davet edebilir ya da sunucu araştırdan o zaman aktif olan kişileri görüp onların lobisine de katılabiliyorsunuz. Ayrıca basit de olsa bir ayarlar menüsü de var. Şu ana kadar oyunun nasıl bir şey olacağına karar verdik. Yani bunlar neler? Karakterimizin olması, haritamızın olması, düşmanların olması ve çok oyunculu sistem gibi şeylerimiz var. Şu anda yapacağımız şey oyunun neye benzediği olacak. Normal bir hayatta kalma oyunu olması yerine farklı bir şeyler denemeyi düşünüyorum. Ve bu yüzden diğer oyunlara göz atıp nasıl bir şey deneyebileceğime ya da ne gibi bir tür istediğime bakarken karşıma pek de eski olmayan Call of Duty'nin zombi modu karşıma çıktı.
Power level critical. Major systems offline.
Uh, can we go find the power switch?
Ve bu fikir gerçekten çok hoşuma gitti. Peki ne bu Call of Duty zombi modu? Basitçe anlatmam gerekirse bir alanımız var ve bu alanı zombilere karşı korumalı ve zaman geçtikçe zombilere avladıkça puan kazanıyoruz. Ve videonun ilerleyen kısımlarında işine yarayacağımı söylediğim skor sistemi de tam burada aslında devreye giriyor. Skor sistemimiz zaman gittikçe skor olarak artacak ve ben bu fikri tuttum. Hadi gelin oyunu bu bahsettiğim türe doğru yavaşça çevirelim. Oyunu anladıysak o zaman gelin şimdi benim oyuna ne ekleyebileceklerime bakalım. Oyunun görsel açıdan eksik ve bazı partiküllerde eksiklik olduğunu gördüm. Bunu düzeltmek için post-processing ve partikül sisteminden yardım alacağım. Önce post-processing'den başlayalım. Bu kısmı illaki bazı videolarımda görmüşsünüzdür. Oyuna grafik ve güzellik katan bir ayar. Kafama göre güzel gelen bir şekilde ayarladım ve oyun bundan buna dönüştü. Gelelim partikül olayına. Bu olayda vurma efektini ayarlayacağım ve bu sayede ağaç ve taş gibi materyalleri vurduğumuzda partiküller çıkacak. Ekstra olarak craft yapma kısmında kullandığım basit bir sistem ile artık eşyalar üretmek daha kolay olacak. Örnek vermem gerekirse eğer balta yapmak istiyorsanız bunun için bir odun ile yapabiliyorsunuz. Eğer kazma yapmak isterseniz bir taş ve bir balta ile yapabiliyorsunuz. Ancak kılıç yapmak isterseniz bir baltaya ve bir kazma ihtiyacınız olacak. Şimdi ise oyunda sizin fasulye olarak bıraktığım karakterleri sevmediğinizi söylediğinizden ötürü fasulye iki sıfır eklemeyi düşünüyorum.
İyi de bu da bir fasulye.
Cevap evet ve hayır. Evet, bu bir fasulye ama hayır kısmına gelirsek de normal bir fasulye değil. Eli olan ve gözleri olan çok havalı bir fasulye. Artık bununla beraber oyunun aynı Minecraft'taki gibi ellerimizi görüyoruz ve buna da animasyon ekledim. Ve bu sayede artık Osmanlı tokadı atabiliyoruz ve artık oyundaki arkadaşlarımıza çok ufak ve süper bir şaka yapabiliyoruz. Ha evet, bunlardan bahsettiğim zaman da yeni düşmanımız oldu. Hadi gelin sizleri onlarla tanıştırayım. Slime. Oyunun son dakika kararı ile büyülü fantastik bir şeylere dönüştürme kararı verdim. Bu yüzden oyuna slime düşmanlar ekledim. Ve bence bu halleri çok daha iyi oldu. Ve bu slime'a birkaç partikül ayarı ile ölme ve vurma olayını da güzelleştirdim. Ve tekrardan ayarlar menüsüne girdim ancak bu sefer patates modu ve ultra modu gibi ikonik modlar ekledim. Ve artık oyunda, grafiklerde artık patateste bu, ultra'da ise bu kadar aldığımı görebiliyorsunuz. Ve tekrardan aldığım radikal bir kare ile oyunu Rust benzeri bir oyun yapmaya karar verdim. Ancak bunu bir köşeye fırlattım. Çünkü ileride Rust gibi çok oyunculu P V P tarzı bir mod düşünüyorum. Ancak şu an P V E gayet iyi duruyor. Buraya kadar oyunu neredeyse bitirdiğimi düşünüyorum ve birkaç eksiklik olduğunun farkındayım. Bu yüzden ekstra bir adet daha düşman ekledim. Bu düşman da ağır bir karakter. Fazla vuruyor ve fazla cana sahip. Ve bu zamana kadar eksikliğini pek hissetmediğim lobiden çıkış ve oyunu kapatma butonlarını ekledim. Artık oyun neredeyse hazır. Bir de eski videolarımdan birinde müzik ile uğraşan bir arkadaşımdan belirli bir ücret karşılığında bir anlaşma imzalayıp kendisinden müzik yapmasını istedim. Ve kendisi bir haftada bana bunları attı. Ve arkada da çalan müzik kendisine ait. Açıklamadaki linkten gidip diğer müziklerini de dinleyebilirsiniz. Konumuza geri dönmek gerekirse kendisinin müzikleriyle beraber oyuna ses efektleri ekledim. Bu sayede yapı yaparken ses çıkması, yapı kırarken ses çıkması ve yürürken ses çıkmasını ayarlamış oldum.
Ayrıca oyunu teknik olarak burada bitiriyorum. Oyunu geliştirmek için bugünlük bu kadar yeterli. Oyunun fikrini ve geliştirmeyi sevdiyseniz bunu lütfen bana belirtin. Bu sayede bu bölümün part üçünü yapabilirim. Part üçte tam istediğim bir şekilde oyunu bitirip ve videoda P V P ve P V E modunu da ekleyebilirim. Yani kısacası her şey size bağlı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız bana çok büyük destek etmiş olursunuz. O zaman kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere.